Selamünaleyküm. Bu ismi şerifi zikre devam edenin duası katında kabul ve sözleri kullar indinde makbul olur. Ayrıca bu kişi çok şeref sahibi, düşmanı mağlup, şanı yüce ve heybeti ziyade olur. Hangi kişiden bahsediyoruz? Ekranda gördüğünüz zikri sık sık yapan kişiden bahsediyoruz. Bu faziletlere nail olabilecek kişi. Zikrimiz nedir? Zikrimiz ya karibul müteali fevka küllü şeyin ulu ya karib şeklinde zikredilmesi gereken bir esma. Bu esmamızın kaynağı nedir? Esmamızın kaynağı Erbaini İdrisiye isimli eser arkadaşlar. Bu eser içerisinde kırk adet esma bulunmakta. Bir tanesi de bu esma. Bu esmamızın da onlarca fazileti var. Bir tanesini ne yaptık? Bu videomuzda dile getirdik. Esmamızın Türkçe manasını görüyorsunuz. Ey azametinin üstünlüğü her şeyin fevkinde olup yücelik ve yakınlık sahibi olan zat manasına geliyor. Ekranda zikrimizi, Türkçe manasını ve adetini görüyorsunuz. Adet var mı? Her fırsatta zikredilmeli yazmışız. Yani minimum üç yüz altmışlara falan getirmek gerekiyor arkadaşlar. Daha da üstüne çıkılabilir bir gün içerisinde. Önemli olan nedir? Samimi bir niyet ile ve manasını tefekkür ederek zikredilmesi daha uygun düşecektir arkadaşlar. Bir biliyorsunuz birçok da fazileti var. Onları videomuzun başında zaten zikrettik. Evet, kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı isteriz. Sizler için inşallah kısa ve öz bilgiler paylaşmaya devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.